Bursa'da polis ve şüpheli arasında yok artık dedirten bir olay yaşandı. Olay, Merkez Osmangazi ilçesi Demirtaş Cumhuriyet Mahallesi'nde meydana geldi. İl Emniyet Müdürlüğü, Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bağlı Devriye Ekipleri Amirliğine bağlı ekipler, aranan şahıslar üzerinde uygulamalarına aralıksız devam ediyor. Son olarak yapılan çalışmalarda, kıraathanede okey oynayan şüpheli şahıs polisleri görünce panik yaptı. Bunu fark eden polisler şüpheli şahsın yanına giderek sorguladı. Şüpheli şahıs polis ekibine kimliğinin yanında bulunmadığını beyan ederek kimlik numarası verdi. Kardeşinin kimlik numarasını verdiği tespit edilen şüpheli gözaltına alındı. Gerçek kimlik numarasını veren şüphelinin yağma suçundan hakkında on dokuz yıl kesinleşmiş hapis cezası bulunduğu tespit edildi. Asayiş Şube Müdürlüğü'ne getirilen şüphelinin emniyetteki işlemleri sürüyor.